Arkadaşlar, ben Eylem Oyunda. Bugün sizlerle birlikte videonda karşınızda bulunmaktayız. Bugün sizlerle birlikte var ya ücretli olan Play Store'da Angry, onu ücretsiz bir şekilde indirmeyi göstereceğim. Abone like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Böyle videonun devamı gelmesiniz. Açmışsanız başlayalım. Hemen Play Store'umuza giriyoruz. Buraya Angry ya da dur, Hello Neighbor, bekle ya, ben ne yazacaktım ha? An nasıl yazıyordu? An ha, hatırladım. Buraya an, bakın ilk önce bakın buradan paralısını göstereyim, sonra nasıl ücretsiz bir şekilde kullanıyorsam. Angry Hello Neighbor bak. Bakın bu tam olarak 880, burada 8 dolar ama Türk parası 8 80 TL. İsteyenler buradan indirebilir. Ben bunu ücretsiz şekilde indirmek üzere, çok kolay. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar. İlk önce biraz sesim gıcık gelebilir, özür dilerim. Kulaklık taktım onun için. Evet. İlk önce buradan Google'imize giriyoruz. Google'imize girince arama kısmına 10 G R bekleyin. Angry Angala değil ya. Bekle ya. An G R. Dur bekle, adını unuttum. Bekleyin ya, hatırlamıyorum. Özür dilerim, adını unuttum. Özür dilerim sizden. Durun şunu. Ben bunu kopyalayayım. Unutuyorum adını. Kopyalayalım şunu. Şunu atalım. Buraya hemen kopyalayalım. APK indir. Bunu APK olup yazmanıza gerek yok. Bunu Angry Hello Neighbor APK, bekleyin. Şunu sileyim. APK indir yazasız zaten olur. Sonra bakın burada bu var. Bunun üstüne bir kere tıklıyoruz. Sonra bakın bu çıkıyor. Bundan biraz altınıza iniyoruz diyecektim. Bekleyelim. Yüklensin. Evet. Burada şu yedek linki tıklamayın. Buradaki Angry Hello Neighbor 3 bu APK indir var ya, onun üstüne bir kere tıklayın.
Sonra burada böyle 5 dakika basıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Sonra burada APK ne çıkıyor arkadaşlar. Onu tıklıyoruz. Sonra burada da test o şey oldu. Başarılandı. Sonra buradan biraz daha burada bekliyorsunuz. Sonra buradan da APK indire tıklıyorsunuz. Buradan eğer çıkarsa böyle devam tıklayın. Telefonumuzu asla vermiyorsunuz. Çalıyorlar. Buradaki şuradaki çarpıya tıklıyoruz. Minecraft indirmiştim ya bir kere, videosu çekmişim onun gibi. Sonra buradan buraya tıklıyoruz. Buradan dur yine göstereyim. Hayır, temel çıktım. Ben aynı yere gidip geleyim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bundan sonra bakın şurada çıkıyor. Şurada da çıkabilir bazen. Bakın telefonlarda burada çıkar diyelim. Buradan şurada üstüne bir tane tıklayın. Sonra böyle balon tıklıyoruz. Buradan şuraya tıklayın. Ve mavi indiri var ya, şuradaki mavi şey. Ona tıklayın. Sonra buradan buraya basalım ve burada böyle tamama tıklayın. Zarar vermiyor. Gerçekten yalan söylüyor. Bu insin gelin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, indi. Evet. Sonra burada tıklayalım. Biraz hızlı. Sonra yükleye tıklayalım. Evet arkadaşlar, iniyor. İniyor, iniyor. Evet, indi. Sonra buradan böyle çıkalım. Bakın. Şimdi İngiliz telefonumda var. Şu Plus. Bir de bakın Play Store'dan Angry eline vuruyorsun. Bakın. Ücretsiz yükledik. Evet. Ücretsiz bir şekilde yükledik. Şimdi bakın içine girelim. Bakalım nasıl olmuş. Bir adet. Sonra da videoyu bitireceğiz. Geliyor. Evet. Geliyor arkadaşlar. Öyle yalan çıkıyor. Başlatıyor oyunumuzu. Biraz şeyle gösteriyor. Play Game'e tıklıyoruz. Başlatıyor oyunumuzu.
Sesi biraz korkunç. Evet, sonra başladık. Evet, başlattı oyunumuzu arkadaşlar. Şuna bakalım. Ne diyor bize? Sesim biraz böyle bozuk olabilir. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bize ne diyor? Şuraya tıkladık. Buraya basıyorsunuz. Arkadaşlar şuraya basınca galiba bakın bu şeyler açılıyor. Şuraya evet. Bu şuraya basınca zıplıyor zaten, biliyorsunuz işte çanta. İşte çanta. Biraz sesim gıcık gelebilir. Bilmiyorum neden öyle. Şöyle Angry'nin evine gidelim. Angry orada takılmış arkadaşlar. Şöyle buradan bize o evimizin anahtarını aldım. Çantamızdan şuraya atalım. Buradan bakın böyle şöyle yapayım. Böyle şeyleri yapıyorsunuz arkadaşlar ve açma şeylerini öğretiyorum biraz. Bakın burada da şöyle çıkalım. Bakın şöyle. Şöyle nerede? Çantamızdan işte neden olmuyor bilmiyorum. Siz yaparsınız işte, çıkalım. Evet arkadaşlar, böyleydi. Böyle videonun devam gelmesini istiyorsanız Angry oynamamı istiyorsanız abone olmayı, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın ve yorumda yapmayı unutmayın. Herkese hoşça kalın, mutlu kalın, eğlenle kalın.